Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berleus. Bugün sizlerle birlikte Zatss Network sunucusunun tanıtımını yapacağım. Açıklama kısmından Zatss Network'ün bütün bilgilerini bulabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Laf uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar Zatss Network lobili bir Skyblock sunucusudur. Arkadaşlar burada doğuyorsunuz. Geldikten sonra burada adı oluşturmak için is creative yaz. Sunucu menüsü için slash menü yazarak gelebiliyorsunuz. Slash is creative yazıyorsunuz arkadaşlar. Adı oluşturabiliyorsunuz. Orijinal Skyblock adası, L tipi adası falan. Buradan tıklayarak şu an ada oluşturuluyor gördüğünüz. Adanı istediğiniz zaman ışınlanabilirsiniz ve adamız şu an oluşturuldu. Adaya ışınlan dedik ve adamıza ışınlandık. Normal bir ada. Biz zaten Skyblock'larda şöyle bir şey yapıyorduk. Hop. Şu şekil mi oluyordu? Aynen. Bu şekil taş farmımızı yapmış oluyoruz. Bu şekilde taş farmımız yapıldı. Ve arkadaşlar bir spawn yazalım. Sunucunun kitlesi de bayağı büyük yani 15 görüyor. Ve şu an saat 10 falan olması lazım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere burada başlangıç kasaları var. İşte kasalar var. Kozmetik kutusu falan, alev kasası, fırtına kasası, toprak kasası, Skyblock adası burada şey var. Efsane kasası var. Kazan kaybet falan var. Kasaları var. Burada günlük ödül var. Günlük ödülümüzü buradan alıyoruz. Başlangıç kasa anahtarımızı buradan açıyoruz. 12 avuç verdi. İyidir. En azından yemek şeyi. Tarım. Sunucu tarım yaparak tarım coin kazanabilirsin. Her 61 adet buğdayda bir tane coin kazanıyoruz arkadaşlar. O bayağı bir kazmışlar şu an gördüğünüz üzere. Burada çiftlik yapıyoruz. İşte bunları kazarak tarım coin kazanıyoruz. Tarım coin'den de işte bir şeyler, değerli bir şeyleri çeviriyoruz. Burada tabii takası var mı? Yok. Bu şekil buradan şey yapabiliyoruz. Ganimet almak için düşmanlarına karşı savaş. Şu an yani bayağı kişi VIP falan almış. VIP fiyatlarına bu arada bakabiliyor muyuz? VIP bilgi. Heh. Evet. 75 lira VIP. Güzel. Burada arena var. Arenamız da bu şekilde. Arenayı da bu şekilde görebiliyoruz. Sıralamamız şu an yok. Nedir bölgemiz şu an yok. Sunucunun bossları var. Lucifer, Nemesis, Medusa diye bosslarımız mevcut arkadaşlar. Bu bossları keserek de bak mesela boss burada. Fena bir boss'tur bu arada, yani bizi bunda bu ezer. Boss'u da eşya düşürmüyormuş mesela. Bak bu boss. Boss'larda da ödülleri var. Fırtına kasasının işte anahtarıdır falan, bayağı bir şey veriyor. Nemesis mesela bu. Bu neymiş? Kömür. Bak yazdık mesela, event coin kazandı. Böyle chatte çok güzel etkinlikler oluyor. Takas bölgesine gidelim. Sunucu bayağı güzel bu arada.
Burada tarım takas var. İşte tarım coinleri falan, bak buğday parçacıklarını topluyorsunuz. Buradan yumurta falan. İşte event coinleri mesela bize event coin geldi. Bir tane bildiğimiz şey. Bak bunları anahtar falan veya boss coin'e çeviriyoruz mesela. Bir tane büyülü kitap yani tamir alabiliyoruz. Burada bu daha gelmemiş büyük ihtimalle. Katman kayısı falan yapmışlar. Tarım takas zaten bakmıştık. Parçacık takas bu şekilde, taş parçacığından falan bunları toplayarak yapıyorsunuz. Anahtar takas bu şekilde. Kartop savaşçı. Bu kartopunu takas ederek değerli ödüller kazanabilirsin. Warp takas iyi savaşçı falan diye. Bu şekil. Burada da sıralama var. Sıralamayı tabi warp'a eklememişler ama burada sıralamayı görebiliyorsunuz. Yetenek sıralama 400 gam yok falan. Burada milletin sıralaması yazıyor. Yani sıralama bu şekilde. Maden bölgesi var. Maden bölgesine gidelim. Sunucu Skyblock mantığından gayet güzel. Ha, bunları kazabiliyoruz işte arkadaşlar. Mesela kitimiz var mı? Ha. Ona bu ne? Ha, oda jeneratörü falan verdi. Gayet güzel. Mesela aldık. Bunları kazabiliyoruz. Gördüğünüz üzere bunları kazarak işte bundan içinden de demir parçacıkları çıkıyor. İşte kömür parçacığı çıkıyor. Onlar işte her şeyin bir değeri var yani sunucuda. Gayet güzel sunucu yani. Burada böyle buradan bir çıkalım bakalım. Bak bunları böyle kazıyoruz. Kazdıkça çok güzel şeyler geliyor. Gayet güzel. Bu şekilde yani sunucu. Günlük ödül kısmı da var yani. Bura nereymiş? Buna da bir bakalım. Teslimat var. Burada teslimat yapabiliyoruz arkadaşlar. Şu an yeterli yetkin yok ama gelir bu büyük ihtimalle siz sunucuya geldiğinizde. Marketimiz var. Markette bu şekilde. Mesela Rice Royale diye bir bak sponsor almış. Nasıl yani? Herkes sponsor alıyor. Bu ne ya? Sponsor iyi ya. Baksana herkes bir sponsor oluyor. Pazar alanı. Pazar alanında bu şekil. Pazar alanını buraya şeyleri yerleştirebiliyorsun. ZV Plus da aldı. Bu neymiş ya? Zümrüt mührü taşlar var. Burada taşlar var. İşte bunları kazmak için. Metin alanı yani burası. Metin taşları bunlar kısacası. Bunları böyle kazarak değerli ödüller kazanabiliyorsunuz. Şimdi siz de böyle hepsini kazabilirsiniz. Bu şekil sunucu. Hepiniz sunucuya bekliyorum. Açıklama kısmında zaten Zatss Network'ün bütün bilgileri bulunmakta. Hepiniz sunucuya bekliyorum dediğim gibi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.